Brezilya'nın en büyük kenti Sao Paulo'nun dış mahallelerinden biri olan Vinhedo'da uçak kazası meydana geldi. Uçağın sahibi olan havayolu şirketi Voepass yaptığı açıklamada şirket 2283 numaralı uçuştaki 61 kişinin tamamının olay yerinde hayatını kaybettiğini bildirmekten üzüntü duymaktadır dedi ve ilk başta 62 olarak tahmin edilen ölü sayısını güncelledi. Şirkete göre uçakta 57 yolcu ve 4 mürettebat vardı. Havayolu yetkilileri yolcuların tamamının Brezilya pasaportuna sahip olduğunu söyledi. Uçuş takip verileri çift motorlu turboprop uçağın sadece bir dakika içinde yaklaşık 4600 metre düştüğünü gösteriyor. Uçağın düşüş nedeni henüz bilinmiyor.
Que isso, velho? Tá porra!